Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seri oluşturacağız. Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Shortslarla ilgileniyorum. Evet. Shortslar, yani gördüğüm gibi bir aralar şöyle arada shorts atmayı shorts attım bir aralar, baktım yedi abone geldi. Öyle devam ettim. Uz- videoları bıraktım. Yani bu videoda, yani bu uzun zamandır bir video çekmiyordum. Ben de dedim bari takipçilerimi kırmayın. Bugün bir video yapayım ve seri oluşturayım dedim. Evet, bugün yeni bir seri oluştu. Hapishane yapacağız. Evet. Onu da etrafına şehir yapacağız. İlk önce hapishane. Evet, burada yazdığına göre like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sizi de çok sevdiğimizi unutmayın. Evet arkadaşlar, ve açıldı. Gördüğünüz üzere ben buraya şöyle yazmıştım. Video öncesinden öyle yaptım yani yarım saat falan uğraştım şunları yazmak için. Bak. Hapishane yazılacaktı da burada kelimeler daha vardı, onlara uğraşmadım. O yüzden ben şuraya yapacaktım. Ha, hapishane tam da buraya. O zaman ilk önce şuraları falan dolduralım da. Birazcık şey olmuş. Evet. İlk önce kapısını yapmak istiyorum. Kapısı neyden olacak, neyden olacak diye ilk tabii ki tuğla. Tuğla ve demir parmaklık, tuğla basamak ve örümcek ağı alınacak. Bunları neden alıyorsun, böyle ediyorsun diye sormayın. En sonunda herkes bana hakkı verilecek. Şimdi ilk önce kapıyı yapacağız. Kapı şöyle olacak. Gidiyor. Şöyle bir basamak daha çıkar. Bu böyle oldu. Böyle oldu. Ya. Hem arkadaşlar bugün karne günüydü. Karneleriniz nasıl geldi? Babanız sizi dövdü mü? Yani neyse neyse şaka şaka. Gerçekten yani birazcık iyiyim. İyi gibi. Aldım. İyi. Babam beni yani birazcık pataklamadı. Pataklamış şaka. Yani şaka hepsi. Hepsi şaka. bir Nisan şakalandım. Evet arkadaşlar. bir Nisan dedi. Yani birazcık sesim kısık çıkabiliyor. Ben de bilmiyorum. Niye? Ben de bilmiyorum. Birazcık güçlüsek miydik ya? Kocaman minare, mira, aa, minare gibi oldu.
Evet, küçültüyoruz. Diru diru. Di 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 di. Evet. üç dakika oldu bile bak. Buraya da uğraşıyorum. üç dakika olmuş bile. Evet. Öyle. Kapı böyle oldu. Şimdi buralara geçilmesi için örümcek ağ konuluyor. Şöyle. Evet. Üstüne de taş merdiven çıkacağız. Evet. Çok güzel oldu. Boş verin arkadaşlar. Örümcek ağı koymayın siz. Siz böyle bir katmanlı koyun. O yüzden kötü göründü. Hemen havayı da sabah yapalım. O zaman ben ayarlayayım, hemen geliyorum. Şöyle ayarlayayım hızlıca. Evet arkadaşlar ve duvarları yaptım. Bu şekilde olacak. Evet, ben böyle yapacağım. Evet. Yani araştırdım, Google'dan baktım biraz yani. Yani Lazali'den baktım. Yani yalan söylemeyeyim. Ondan sonra telif gelir. O yüzden şöyle buraları aynısını buraya da yapacağım. O zaman buraya yapıp geliyorum. Buraları yapıp ben geliyorum. Evet, ilk önce sabah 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 yapalım ilk önce. Evet arkadaşlar ve böyle yaptım. Buradan direkt böyle çekeceğim tekrardan. Bekleyin, şuraya şey yapalım. Evet, kapı da böyle oldu arkadaşlar. Böyle buraları işte kapatacağız, edeceğiz, edeceğiz derken bu bölüm yani yetmez bu bölüm. Ben o zaman şöyle yapayım. Şuradan da şöyle üç blok daha, yani şunlardan üç tane, beş tane daha gideyim. Tamam mı arkadaşlar? Veya üç tane iyi. üç tane gideyim, ondan sonra yapmaya başlarım. Evet arkadaşlar, buraya şöyle fener yapmayı düşündüm. Fener demişken aklınıza kesinlikle Fenerbahçe gelmesin, vallahi öldürürüm sizi. Yani Allah, yani ora, neyse pardon, oralar için özür dilerim.
Birazcık orada yani Fener denilecek. yedi yıldır yani Fener'i açıklayayım arkadaşlar. yedi yıldır yani yedi yıldır şampiyon şampiyon olamadı ve kendilerini bir şeyler sanıyorlar. O kadar. Ve gülümse şey şaka. Evet. Şık. Evet arkadaşlar. Sizin için saat şu anda kaç bakayım? Saat şu anda sekiz. Tam sekiz. Saat yediyi elli altı geçiyor. Yani sekiz olacak. Ne? Dur bekle, burada bir, iki, dört olacak. bir, beş, beş var. <laughs> Tamam, şimdi oldu. Evet arkadaşlar. Birazcık konuşmuyorum. Dili, dilini mi yuttun demeyin. Dilimi yutmadım. Kendimi şaşırdım. Evet. Hızlıca. Ya Allah Allah. Mavi. Evet. Polis renginde. Böyle fişek gibi bir şeyler çıkıyor. Evet. Şimdi bunu aynı tarafına yapacağız. Diğer tarafa. Evet. Hızlıca buraya da yapalım. Bakın buradan şöyle yapacaksınız. Kırıyorsunuz. Bekleyin, bir şeye bakacağım. Eğer ol, olursa olur, olmazsa olmaz. Ee, çimen bir şey. Ha. Yosun ölçüsünden alacaksınız. Kapanmıyor yani. Çok iyi. Evet, bundan koyduğunuzda böyle oluyor. Tam daha iyi oldu. Buraları da hızlıca yapalım. Hmm.
Arkadaşlar ee, ben bunu söyledim herhalde. Karneler nasıl geldi? Evet. Karneleri söyleyin. beş mi aldınız, bir mi aldınız? O sırada belgesiz geçen sigmalar. Neyse. Evet arkadaşlar. Yakında bisiklet kanalıma da bisiklet, yani bisiklet videoları gelecek. Yazın gelecek. Yani yazın garanti. Gelecek. Size ben söylüyorum. Ondan sonra niye söylemedim demeyin. O kanal kaç yirmi aboneye ulaştığında başlıyoruz veya yazın, yazın olunca başlıyoruz. Ben diyorum. Abone olun, abone olmayın. Siz ne ne dersiniz? Şöyle kırmızı, kırmızı, mavi. Evet. Öyle. Bunlar da böyle oldu. Mük. Evet, tekrar da kapatıyoruz üstleri. Allah. Evet. Böyle daha güzel oldu. Bir tane de tam da şu orta var. Orta. İki tane yapalım. Evet, zaten burada hazır varmış. Hı hı. Hızlıca kıralım. Evet, şuraları da dolduralım. Vallahi çok yorucu arkadaşlar bir iş. YouTuber olmak çok yorucu. Şimdi bir tane arkadaşım var. O da bana özeldi. Özendi. YouTuber oldu. dokuz abone. Yusuf X C. Size bir şey söyleyeyim. Abone olmayı. Tamam mı? Ben diyor. Evet. Sese, ses geldiyse tabii. Evet. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Şöyle bir şey oldu. Baktığında mükten bitti. Diyorsun. Bakıyorsun. Oh my god. Ömer sen neyin? Pardon Kaptan Ito. Ne Ömer'i? İşte bir arkadaşım Ömer aklıma geliyor. Kendileri Antalya'ya taşındılar. <laughs> Neyse. Hızlıca şunları alalım. Evet. Sesim çıkmadı. on birinci dakikaya varmışsınız. Şöyle bir şey. Evet, dıştan şöyle gözüküyor. Hmm, hapishane diye.
Hem elli yani elli abone ulaştığımda canlı yayın açacağım. Ben diyorum. elli abone ulaştığımda canlı yayın açacağım. Çünkü canlı yayın sınırı, yani en fazla canlı yayın açmak için elli abone olmanız lazım. Ee, Creeper. Evet arkadaşlar, sizlere bir şey göstereceğim son olarak. Sizlere kılıç, yani öyle bir kılıç göstereceğim ki size. Ee, nerede? Hı. X, neyse şuraya yazalım. Büyülü. Tamam, buradan çıkar. Şimdi koruma. Koruma beş. Ateş koruması. Ateş koruması olacak. Patlama koruması da olacak bu. Patlama koruma. Patlama koruması. Atılan cisim koruması. At. Dikenler en öz en iyi şey. Dikenler. Solunum ne ben bilmiyorum. Derin koşucu onları ayakkabılar için. Keskinlik. Hı hı. Keskinlik beş. Keskinlik beşi alıyoruz. Bildiklerimi alıyorum işte. Yan bacaklıkları kıymetli işte. Bundan da alalım. Hemen kırılmazlık var. Aa, kırılmaz. Kırılmazlık üç. Ultra Baba Pro. Verimlilik, ateş boyutu geri. Aa, şuradaydık. Geri tepme. Bak, geri tepme bir tane. Aa, sarışım da bir neyse arkadaşlar. Geri tepme alıyoruz. Şöyle verimlilik. Kırılmazlık. Geri tepme. Evet. Ateş boyutu. Uçuş boyutu. Ateş boyutu. Kaç? Ee, ipeksi dokunuşa da gerek yok. Yok. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bir aksaklıklar oldu. Güç aldım ben.
Şöyle bağlanma laneti girdap. Çoklu ateş olmaz. Evet. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Hemen hızlıca bir tane bonti, bir tane neyse. Evet. Ve nerede ne alacaktık biz? <laughs> Kılıç. Nedir artık kılıç alacağız. Bunları hemen böyle koyuyoruz ve yapmaya başlıyoruz. Evet. Kılıç. Aman tanrım, ateş boyutu. Koruma olmuyormuş. Bu da olmuyormuş. Bu da. Bu da olmuyor. Babamız pro. Evet. Bunlar. Bunlar da olmuyor. Uy. E, silahımız öyle bir şey olacak ki aklınız çıkacak, siz çıkmayacaksınız. Evet. Böyle. Oy. Arkadaşlar, bu, bu bir kılıç değil, bu bir efsanevi. Ronaldo gibi bir efsanevi. Messi, bu neyin sesi? Ronaldo efsanesi. Evet arkadaşlar. Ronaldo'cular. Evet arkadaşlar, hem soracağım. Ronaldo mu Messi mi? Evet. Abba tek atıyor arkadaşlar. Evet. Kuz şöyle gideceğim. Tavuk zaten. Dur be, o kadar güçlü mü ya? Creeper çağıralım. Creeper. Creeper. Ee, ya ne olur? Bu video birazcık ama birazcık uzun olacak. Şöyle bakıyoruz. İki vuruşta her şey tak tak. Şurada dolu Creeper olsa hepsini tak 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 hepsini öldürün. Hoppa. Ölme işlem Allah'a ya. Önüme gelen bütün engelleri yıkacağım gayrı. Tavuk çekil. O çekilme. O bu kızartmış tavuk oldu. Çok güzel.
Böyle bu kılıç bak, en sevdiğim büyü bu. Ateş boyutu. Allah Allah. Ateş boyutu. Ne veriyorsan ya? Kızartıyor, kızartıyor. Ne fırını kardeşim? Alıyorsun ateş korumasını. Hayat senin ya. Neyse arkadaşlar. Şu şunları da alalım. Arkadaşlar kötü görünmez. Kötü. Evet. Bazı sıkıcı olabiliyor. Onlar için de çok özür dilerim. Şöyle bir kapanış. Şurayı da kaldırıp arkadaşlar. Sizinle birlikte yapıyorum bunları. Böyle hızlıca. Ee, şurayı da kapatalım. Evet. Son dakikalarımıza geliyoruz. Şöyle bir poz güzeldir. Evet arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle böyle tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve sizi de çok sevdiğimizi unutmayın ve bay bay.